Arkadaşlar herkese selam. Biliyorsunuz bist 100 endeksi 10.000 seviyesini geçti ve borsa yükseldikçe almaktan çekindiğim fonlardan bahsedeceğim size bugün. Video geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Borsa yükselirken aldığım fonlar isimli bir video yüklemiştim. Sağ üstteki karttan ilk önce o videoyu izleyin, sonra dönün bu videoyu izleyin. Sizin için daha faydalı olacaktır. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar dünkü videomda direkt size iki fondan bahsetmiştim. Bunlardan biri IPB, öbürü de IHP fonuydu. IPB fonu bildiğiniz gibi değişken bir fon. IHP fonuysa serbest kategorisinde olan hisse senedi yoğun bir fon. Peki ben bugün hangi tür fonlardan bahsedeceğim? Tabii ki hisse senedi yoğun fonlardan. Fakat burada bu konudan bahsederken IHP gibi serbest fonları bu kısmın dışında bırakmak istiyorum. Çünkü serbest fonun yönetim biçimi serbest olmayan hisse yoğun fonlara kıyasla daha değişik olabiliyor. O yüzden onları dışarıda tutuyorum, bilginiz olsun. Mesela 3 yılda en çok getiren fonlara bir bakalım. Çoğu videomda bahsettiğim İstanbul Portföy'ün IIH fonu, İş Portföy'ün IHK fonu, TI2 fonları, YZH, TAO, ADP gibi fonlar ise direkt banka temasındaki fonlar. Onları dışarıda tutuyorum. Zaten onlar kendi başına bir tema içerdiği için apayrı bir risk içeriyor. Mesela IIH fonuna bakalım arkadaşlar. Bu fonu herkes biliyordur ama ben ufak bir özet geçeyim. Fonumuzun nominal fiyatı 24,54 TL. İstanbul Portföy'ün 3. hisse senedi yoğun fonu şeklinde geçiyor. Fonumuzun toplam değeri 6,5 milyar TL'ye geçmiş durumda. Yatırımcı sayısına baktığımız zaman da 57.817 kişi aktif olarak bu fona yatırım yapıyor diyebiliriz. Fonumuzun yıllık yönetim ücreti %2,5, risk değeri 7 üstten 6 bir fon. Alış valörü ve satış valörü de 2 şeklinde belirtiliyor. Zaten bu valör kısmı direkt tüm hisse senedi yoğun fonlarda bu şekilde işliyor. Ve de arkadaşlar bu fon hisse senedi yoğun fon olduğu için herhangi bir stopaj yani vergi durumu söz konusu değil. Peki arkadaşlar ben bu tarz hisse senedi yoğun fonlarını almaktan neden korkuyorum? Şimdi biraz o kısma değinmeye çalışacağım. İlk olarak şunu bilmemiz gerekiyor ki hisse senedi yoğun fonlar en az yani asgari şekilde %80 yerli hisse senedi taşımak zorunda. Geri kalan %20 kısmını da kendileri değerlendiriyor. Yani fon yöneticisi isterse yerli hisse oranı %100'e kadar da çıkarabilir, İsterse %80'de de tutabilir. Fakat %80'in aşağısına inemiyor. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle fonlar da var. Bazı fonlar short işlem açarak yerli hisse ağırlığını azaltabiliyor. Tam tersine long işlem açarak da yerli hisse oranını %100 üstüne bile çıkarabiliyor. Fakat bunlar genel itibariyle riskli işler ve bu tarz riskli işlemler uzun vadede sürdürülebilir bir şekilde getiri sağlayamıyor. Bir yerde patlayabiliyor. O yüzden genel itibariyle hisse senedi yoğun fonlar direkt spot hisseden yani direkt kendi hissesinden aldığı hisselerden hareket ediyor. Zaten buradaki dağılım değişim grafiğine baktığımız zaman bazı zaman dilimlerinde %94'e kadar çıktığını, bazı zaman dilimlerinde %80 civarına indiğini görebiliyoruz. Yani bakın biz yükselirken ben bu tarz fonlardan korkuyorum dedim. Neden korkuyorum? Çünkü bu fonun %80'ine bağlı bir endeks tarih zirvesine yaklaşıyor. Yani tarih zirvesinden yaklaşan bir endekse ortak olmak da aslında sıkıntılı bir durum. Bir yerden sonra bozacak, bir yerden sonra düzeltme gelecek. Ama bu fon ne yapacak? Belli bir aksiyon alamayacak. Neden alamayacak? Çünkü fon toplam değeri çok yüksek. Fon toplam değeri çok yüksek olduğu için de rahatça hareket edemiyor, bu bir. İkincisi de ne olursa olsun bu fon %80 oranında spot hisse yani yerli hissesinin oranını tutmak zorunda. Yani bu %80 oranı bist düşse de tutacak, bist uçsa da tutacak. En az %80 şeklinde belirtiliyor orada. Bir de şu kısma da değineyim hızlıca. Her hisse senedi yoğun fon arkadaşlar bist 100 kadar düşmüyor. Bazı başarılı hisse senedi yoğun fonları güzel aktif bir şekilde yönetildiği zaman BIST 100'den daha az düşebiliyor. Fakat bakın bazı fonlar iyi düşerken bazı fonlar kötü şekilde düşebiliyor. Ama ne olursa olsun düşüşü yenemiyor arkadaşlar. Şimdi siz diyeceksiniz BIST 100 burada negatif getiri sağlamış, bu fon pozitif getiri sağlamış. Hayır, öyle bakmamak lazım. Çünkü bu fon 6 ayda %3 getiri sağlaması mevcut enflasyona da hesaba kattığımız zaman gerçekten kötü bir durum oluşturuyor. Fakat şöyle de bir durum var ki bu fonun getirisini genel itibariyle BIST 100 dışındaki yatırım enstrümanlarıyla karşılaştırmak pek doğru değil. Fakat enflasyonu yüksek bir ülkede yaşıyoruz ve bu düşüşlerde de bilinçli bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Mesela buna bakalım hemen kıyaslama getiri ekranından. Hem TL bazlı hem dolar bazlı bakacağız. İlk önce TL bazlı bakalım. Mesela 6 ayda BIST 100 endeksi eksi 0,57 şeklinde performans göstermiş. Bu fonumuzsa %3 civarında getiri sağlamış. Tamam, yine BIST 100 üstünde getiri sağlamış. Yani endeks tarih zirvelerine çıktıkça hisse senedi yoğun fonlardan bu yüzden korkmalıyız arkadaşlar. Çünkü bizim yatırımcımız her zaman ama her zaman bir şey en zirveye çıktığı zaman öğreniyor ve yatırım yapmak istiyor. Diyor ki ya bu çok iyi artmış diyor. Örnek veriyorum, bir yılda %100 artmış, bir yılda %200 artmış. Ben bunu alayım yine artar. Ya böyle bir işte durum yok. Altında da öyle. Altın 3000 liraya geçmiş, 3200 lira geçmiş. Yatırımcı diyor ki ben bir altın alayım. Ya böyle bir durum yok işte. Bu tamamen yanlış bir durum. Tam tersine ucuz olan varlıklara yönelmemiz lazım. Riski düşük varlıklara yönelmemiz lazım. Bu tarz riskli enstrümanlara tarih zirveden ortak olmamak için. Hatta bakın arkadaşlar, dediğim duruma çok güzel bir örnek vereceğim şimdi size. Burada gördüğünüz sarı grafik BIST 100 grafiği, mavi grafik İstanbul Portföy'ün IIH fonunun grafiği, mor grafik ise İstanbul Portföy'ün IPB grafiği. Burada BIST'in bakın zirve olduğu dönemde giren bir yatırımcı. Yine benzer bir durumdan bahsediyorum çünkü benzer durumlar olabilir. Düşüşler olabilir, düzeltmeler olabilir. Yani BIST'te tarih zirvesine ortak olan bir yatırımcı IIH fonunda alsa yine BIST'e yakın bir zarar ediyor. Direkt BIST endeksli bir fonda alsa yine zarar ediyor. Fakat geçen videoda bahsettiğim konuda aslında bu endeksin zirveye yakın olduğu dönemlerde veya belirsizlik olduğu dönemlerde IPB gibi değişken fonlar biraz ön plana çıkabiliyor. Bir de olayı şu şekilde açıklayayım. 6 ayda BIST 100 endeksi burada yer alan yatırım enstrümanı arasında en kötü performans gösteren yatırım enstrümanı olmuş. 6 ayda %3'ten fazla zarar getirmiş. TEFAS'ın ana sayfasında göreceğiniz üzere de 6 aylık bazda en çok değerlenen yatırım enstrümanlarından en az değerlenen yatırım enstrümanlarına kadar görebiliyorsunuz fonlar nezdinde. Az önce bahsettiğim durum kanıtlar bir veri var şu an önümüzde. Hisse senedi şemsiye fonları 6 ayda %0,6 oranı değer kazanmış hepsinin toplamı. Değişken fonlarsa %13 civarında değer kazanmış. Zaten az önce BIST 100'ün 6 aylık performansına bakmıştık ve %3 zarar vardı. Fakat değişken fonların getiri ortalaması %13 civarında kar şeklinde gözüküyor. İstanbul Portföy Fonu'ndaki kıyaslama getirinin dolar bazlı şeklinde bakmamıştık. Hızlıca ona bakalım. 6 aylık bazda dolar bazlı kötü performans söz konusu. BIST 100 endeksi dolar bazlı 6 ayda %7,50 civarında değer kaybederken fonumuz da dolar bazlı %4,17 oranında değer kaybetmiş. Ama tabii ki benim bahsettiğim durumlar arkadaşlar kısa ve orta vadede. Uzun vadede tabii ki bu fonun performansı Çok etkileyici. Zaten buradan da gördüğünüz gibi 3 yılda paranızı 9,5 katına kadar çıkarmış bir fondan bahsediyoruz. Hatta bakalım bu fon 3 yılda %9 getiri sağlarken BIST endeksi nasıl hareket etmiş hemen bakalım. İlgili tarihimizi girdik. Şurada 12 yapalım. 8-12-2021 tarihinden 8-12-2024 tarihine kadar performanslara bakalım. BIST endeksi 3 yılda %402 getiri sağlamış. IIH fonuysa %954 oranında getiri sağlamış. Gerçekten muazzam bir durum. BIST endeksini ikiye katlayıp hatta üstüne koymuş diyebiliriz. Mesela şimdi de IHK fonuna bakalım hızlıca. İş portföyün işte kadın hisse senedi yoğun fon arkadaşlar. Fonun nominal fiyatı 13,25 TL civarında. Fon toplam değeri gördüğünüz gibi IIH fonundan daha az. Burada İstanbul Portföy fonunun toplam değeri 6,5 milyar TL'ye geçmişti. Bu fonun toplam değeri 5 milyar TL'ye yakın civarda seyrediyor. Yatırımcı sayısı ama daha fazla, 76.815 kişi aktif olarak bu fona yatırım yapıyor. Risk değeri az önceki fonumuzla aynı, 7 üstten 6. Yıllık yönetim ücreti ise %2 civarında seyrediyor. Burada fark edeceğiniz gibi bu fondan daha ucuz bir yıllık yönetim ücretine sahip kendisi. Alış bölü 1, satış bölü 2 şeklinde belirtilmiş yine. Dediğim gibi her hisse senedi yoğun fonda benzer durum söz konusu. IHK fonuna da bakalım hemen. 6 ayda yine benzer bir senaryo. IHK'da 3,51 onda artış göstermiş. İşe dolar bazlı baktığımız zamansa yine benzer bir senaryo görüyoruz. BIST endeksi dolar bazlı %7,50 civarında zarar yazmış. Bu fonumuzda dolar bazlı %3,70 civarında zarar yazmış. Dolayısıyla hisse senedi yoğun fonlarda BIST 100 endeksli bir hareket söz konusu. Mesela dünkü videomda borsa yükselirken aldığım fonları belirttim. Bu videomda da direkt borsa yükselirken almaktan çekindiğim fonlardan belirttim. Bu iki videoyu izleyin ki arkadaşlar borsa yükseldiği zaman nasıl aksiyon almanız gerektiği hakkında kafanızda bir düşünce oluşsun. Çünkü sonradan ne oluyor? Abi şurada keşke satsaydım muhabbetleri oluyor. Onlara önüne geçmek için bu tarz videoları dikkatli izlemeniz gerekiyor. Umarım anlatmak istediğimi açık bir şekilde anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.